Oha, W'su çok fazla vurmadı mı ya? Yalnız burayı da ittirmem lazım. Nasıl olacak? Flash yok. Ah be oğlum. Oo, double kill Lulu mu? Everybody wants to be my enemy. Bye bye. Oğlum herifleri maymun yaptım böyle. Au! Geri zekalı. My enemy. Vay bakayım, nasıl atlayamadım? Allah'ım ne olur Kha'Zix gelmesin. Ha tamam. Bu build önceliğin neye göre değişiyor? Videoları sürekli tekrarlıyorsun ama yine de sormak istedim. Videolarda tekrarladığım şeyi tekrar tekrarlayacağım kanka yani. Farklı bir şey diyemem ki. Dur bakayım. Gerçekten mi ya? Vay bakayım. Bir yerden can falan gelse belki kaçardım ya. Zafer rünü falan olsaydı çok rahat kaçardım bence ama anla ki. Oğlum ne yapıyorsun? Hala geçmedi. Hala 130 pingim var. Yani tam olmadı ya. Adam kaçtı. Bayağı kaçtı. You 1-7 gidiyorsun diye taşak geçen çocuk nerede? O tipler genelde ben kötü oynadığım zaman ortaya çıkıyor. İyi oynadığım zaman kayboluyorlar. Kötü oynadığım zaman hop hop hemen oradalar. Hemen. Son vuruşu ben yapacağım. Lan! Ananı Son vuruşu yapacağım diye KDA'yı bozdurdum ya. 16 puan. Yani o kadar da iyi değil aslında ama yine fena değil gibi. Minyonlardan daha çok hasar yedi adam. Oha kanka ama buradan oraya vuruyorsun ya. <laughs> Aynen öyle. Abi M gitti. M gitti. Aa kapat FF ya. FF ananızı Aynen kanka 2 level'ım. Abi herifin aldığı item'a bak. Evet, bunun olacağı belliydi zaten. Yani bunun olacağı çok belliydi. Bir şey diyeceğim, bir dive falan yersem var ya. Giden wave'e bak. Evet öldük abi. Hadi geçmiş olsun. Ben niye sıvışma aldım ki bu ürünlerden ya? Saldırı hızı alsaydım keşke. Bir boka yaradı yok valla. Tipe bak, ananı s**eyim sen ne kadar cringe'sin lan. İtemlere bak a**ına koyayım. Geber. Kanka ona gelemem. Çık koyayım. Niye yardım istiyorsun benden ya? Armor botunu çektim ya ben de. <laughs> Adam da <laughs> Merkür almış. <laughs> Oğlum sen Ruastas falan mısın a**ına koyayım? İlk item ciddi ciddi Malmortius alıyor lan. İlk item. Hadi adamın aptalı seni. Biraz daha armor şey Magic Resist al. Oo. Maç Kraken kasa yapacağım. Hatta belki Randuin bile alabilirim biliyor musunuz? Bu auto atak basıyor, bu da basıyor ya. İkisi birden iyi olabilir de ölümün dansı daha iyidir ya ondan önce. Mahvolmuş alacağım. Kraken alacağım. Ölümün dansı, ondan sonra belki Randuin. Ya da Malmortius da olabilir. Hı. Diana bekliyordur bence hala da. <laughs> Kodum. Gel buraya. Aa. Tiplere bak.
Ne? Onu da kes bakayım. Aslında First Strike'lı Katarina oynamak istiyorum bir yandan ya, biliyor musunuz mu? Uygun bir matchup olmuyor ama genelde. Hem de çok ekonomik yani bak. Ayakkabıyı beleş alıyorsun. Borç rünüm var. First Strike'dan geliyor şey, para. Buradan da hem Summoner Spell hem de item yetenek hızı falan alıyorsun. Bayağı iyi aslında burası. Karma'ya Guardian al. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oo, adamlar bayağı şey. Birisi Guardian almış Karma'ya. Birisi de Vex'e Phase Rush İlham falan almış. Çok garip. Ananın minyon kaybetti mi? Ha tamam, kaybetmedim. İyi gibi. İyi takas. Bu adamın W'su yoktu galiba, değil mi? Sıkıntı yok. Ananın. Oh. Come on, come on, come on, yardım et, yardım et. Önüme geç, önüme geç. Seni de keserim ben. Benim kanonumu aldı değil mi bu? Sen benim kanonu aldın ha? <laughs> Nunu da sadece farm almaya geliyor, aynen öyle. Ya az önce kurtardı mesela Viego'dan da, az önce mesela kanonumu aldı. Şerefsiz. Bu adam beni kesebilir mi ya? 6 level oldu. Ve çok wave var. Bence hiç de almayalım şu an. Wave'in gelmesini bekleyelim. Aa, can gelmedi lan. Oğlum can gelmedi. Niye? Can niye gelmedi bana ya? Yenilmezden can gelse kurtaracaktım orayı. Zafer çok geç geldi ama ya. Zafer o kadar geç geliyor ki abi. Böyle adamı kestim, 2 saniye geçti, öldüm, ondan sonra geldi. Kaç saniye sonra geldi de yazmıyor burada. Kanka öleceksin lan. Öldün oğlum. Aa.
Ultisinden kalkan geliyormuş lan. Gerçi doğru, evet. Ben diyorum ölecek herhalde. Lan TP kötü TP mi? Bence iyi TP. Dur bakayım. Geliyorum, geliyorum, gel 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 gel. Gelmek üzereyim. Ama hepiniz öldünüz ama. Hı. Abi. <laughs> Herkes kaybediyor abi takımda. Herkes kaybediyor. Beni görüyor mu? İnşallah görmüyordur. Beyim. <laughs> Bence buraya sen de abi çok kasılmışsın. Tabii, aynen. Kai'Sa zaten hiç kasılmadı kardeşim. Evet. Hiçbir şey yapamıyoruz ya adamlara. Ama Phase Rush'lı Vex win falan alacak lan galiba. Vincent bitmek üzere. Tek problem Kai'Sa abi. Tek problem Kai'Sa. Yetişebilir miyiz ki Kai'Sa'ya? Adam Prowler'lı Xayah oynuyor. Gözyaşı niye almamış bu mal? Gözyaşsız oynarım mı oğlum? O ne öyle? Çok saçma bence o. Gözyaşsız zırt deşme Xayah. Oo, 3 item abi. Sıçtık ya. Bu adamı bir şekilde yakalamamız lazım. Aha! Kesin lan şunu. Oğlum yine mi kaçtı o adam ya? Evet kaçtı. Ha bir de öldü. Arkaya TP atsam. Abi tek şansım bu gibi hissediyorum ya.
Ne? Abone mi geldi?
Hafif çıkalım.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.